Herkese merhaba, ben Eren, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere söz verdiğim gibi dışarıda vloglara bugün başlıyorum. Birçoğumuzun bildiği gibi 25 Aralık Hristiyanların Christmas'ı da olarak geçiyor. Bugün ise ayın 26'sı ve bugün de Kanada'da Boxing Day olarak geçiyor. Yani Boxing Day'de kısacası Amerikalıların Black Friday'deki yaptıkları indirimler Boxing Day olarak Kanada'da Christmas'tan bir gün sonra oluyor. Bu videomda sizlere çok güzel bir Christmas süslemesi olan bir yere götüreceğim. Oraya gitmek için ise şu an benim mahallemde durakta bekliyorum. Birazdan okula geçeceğim. Okuldan başka bir vasıta ile gideceğim yere geçeceğim. Haydi o zaman yollarda sizlerle görüşmek üzere.
I guess I really don't know what Christmas is all about. Isn't there anyone
Evet, şu an gördüğünüz gibi Carleton Üniversitesi'ne geldik.
who knows what Christmas is all about?
Gördüğünüz gibi zaten okul tatili olduğu için kimse yok. Bomboş. Bir de zaten dün Christmas olduğu için, yani dün buranın büyük bir bayramı olduğu için zaten bugün her yer kapalı. Hiç kimse yok. Ve burada da görmüş olduğunuz gibi güzel bir durağımız var. Hatta şurada ısıtıcılarımız da var.
Snipping at your nose. So I'm offering this simple phrase.
Evet arkadaşlar, şimdi diğer otobüsü beklerken sizlere birazcık bu videonun ne yapacağımdan bahsedeyim. Hatırlarsanız liseden arkadaşım Arda Ertürk ile çektiğim Kanada'daki Başarılı Türkler adlı videoda gittiğimiz Lansdowne'a gideceğim. Orası çok güzel bir aydınlatma yapmışlar. Geçen oraya bir gitme şansım da olmuştu. Özellikle havanın kararmasını bekledim. Çünkü aydınlatmalar falan çok hoştu. Aslında bugün de hava epey soğuk. Hissedilen -15 derece diyor ama bence daha da soğuktur. Gelin sizlere birazcık Christmas'tan bahsedeyim. Christmas, Hristiyanların peygamberi olan Hazreti İsa'nın doğum gününü kutladığı bir gün ve hepimizin de bildiği gibi yılbaşı ağaçları, hediyeler Christmas'ın bir parçası. Şu anda Türkiye'de pek çok kişinin evinde bulunan yılbaşı ağaçları ve hediyeler aslında Kanadalıların Christmas kutlamaları için yaptıkları bir şeyler. Aslında Christmas ağacının 25 Aralık'tan sonra bir anlamı kalmıyor. Ama biz Türkler olarak da Hristiyanların bu kültürünü özellikle Amerikan filmlerinden dolayı edinmiş bulunmaktayız. İlgincime geliyor açıkçası. Tabii ki kimse kimseye karışamaz. İsteyen istediği gibi yapar. İsterse yılbaşı ağacı süsler, isterse hediye alır. Ama sonuç olarak bu bizim kültürümüzde olan bir şey değil. Biz de açıkçası bunu bayağı bir kültürümüze entegre etmiş durumdayız. Özellikle çam ağacı kurmalar olsun, tam yeni yıl gününde hindi yemeler olsun. Bunlar hep Hristiyanlık kültüründen geliyor. Ama açıkçası biz de bunu komik bir şekilde kendimize göre uyarlamışız. Yani bizde bu işler 25'inde değil, tam 31 Aralık'ta, yani yılbaşı günü oluyor. O da komiğime gidiyor, onu da söylemek istedim açıkçası.
Evet, tam da görmüş olduğunuz gibi Carleton Üniversitesi'ni gezdirdiğim videomda ona da sağ üstten ulaşabilirsiniz. Bu bina yeni işletme binası ve gördüğünüz gibi bayağı, bayağı tamamlanmış durumda. Zaten Temmuz 2021'de de açılacağı söyleniyordu. Arka ileride gördüğünüz hemen yine mühendislik binası bu taraflar. Burada gördüğünüz yeşil bantlar ise eski videolarımda göstermişimdir. Tren hattı vardı, bizim okulun içinden tren hattı geçiyordu. O tren hattı kapandı. Onun yerine buraya geldiğim otobüs hattını koydular. Ve bu gördüğünüz tren hattı da uzatılıyor şu anda. 2022'nin Mayıs'ında açılacağı söyleniyor. Sanki otobüs bu taraflara gelmiyor gibi. Başka bir tane daha durak var karşıda. Bir de oraya gideyim bakalım. Aslında Kanada ehliyet almak hakkında anlattığım videomda söylediğim gibi sizlere Ottawa'da, Kanada'da araba çok gerekli bir şey bir yerden bir yere gitmek için. Mesela özel günlerde, bayramlarda Kanada'da otobüsler hiçbir şekilde düzgün çalışmıyor. Vaktinde gelmiyor. Böyle gezmeyi de seven birisiyseniz araba şart. Vallahi işte bakalım şimdi karşıda gidelim. İnşallah o tarafa gelir otobüs. Burası da görmüş olduğunuz gibi eski tren durağı. Şu an bütün hattın rayları sökülmüş durumda. Hep kazı yapılıyor. Mesela şu an gördüğünüzde eskiden burası raydı. Buradan tren geçiyordu. Ama kapattılar gördüğünüz gibi. Hep inşaat halinde buralar. Umarım bu arada sesim güzel geliyordur. Mikrofonumu kullanıyorum. Ama mikrofonun rüzgar kesen aparatı düzgün durmadığı için üstünde onu çıkarmak durumunda kaldım. İnşallah çok fazla rüzgar sesi etkilemiyordur. Montumun yakasına taktım mikrofonu da. Aslında kışın da video yapmak zormuş yani. Yazın ne güzel montum yoktu, bir şeyim yoktu. Direkt yakama takıp çıkıyordum. Ama şimdi kışın mont var, eldiven takıyorum. Elimde eldiven var, kafamda şapka var, yüzümde maske. Kışları da video çekmek zor oluyormuş. Ama olsun, sizlere göstermeye devam ediyorum. Evet bakalım inşallah otobüsü daha fazla beklemeyiz. Hava şu an hissedilen eksi 15 derece diyor ama gece vakti olduğu için belki daha da soğuktur.
About? Isn't there anyone who knows what Christmas is all about?
Evet, otobüsümüz geldi. Çok fazla beklememiş olduk.
I can tell you what Christmas is all about.
Gördüğünüz gibi bu otobüste de bir önceki otobüste de tek giden benim. Deli gibi ortalıkta geziniyorum gördüğünüz gibi. <laughs> Evet. Şimdi otobüsten indim. Burası Lansdowne olarak geçiyor. Hemen şu karşıda gördüğünüz TD Place. Buranın fotoğraflarını koyarım sizlere. Burası çok amaçlı kullanılan bir saha. Amerikan futbolu maçları oluyor. Carleton Üniversitesi ile Ottawa Üniversitesi arasında yapılan. Diğer Ottawa şehrinin kendi Amerikan futbolunun maçları oluyor. Yanlış hatırlamıyorsam burayı buz pistine de çevirebiliyorlar. Hokey maçları da burada oynanıyor. Şurada hemen gördüğünüz Good Life Fitness. Bizim Türkiye'deki McFit'lere benzetebiliriz. Böyle bir sürü çok fazla zincir halinde bir spor salonu. Ve oldukça da güzel. Bir kere gelmiştim buraya. İçerisi falan çok güzel. Ekipmanlar, aletler falan çok güzeldi. Ve burada da bir sürü restoranlar var, barlar var, publar var. Ve şunu da söylemek istiyorum. Dünden beri Ontario eyaleti, yani Ottawa ve Toronto'nun bulunduğu eyalette bir ay boyunca lockdown, yani karantina kapatma sürecine gittiler. Yani şu anda restoranların hepsi kapalı. Hiç kimse içeride yiyecek bir şeyler yiyemiyor. Spor salonları kapalı. Ama tabii Türkiye'den farklı olarak onun dışında insanlar istediği gibi dışarıda çıkıp gezebiliyorlar. Herhalde şurada bekleyen insanlar da mesela Joey Lansdowne restoranından herhalde take out almayı bekliyorlar. Yani paket servisi almayı bekliyorlar.
I'm offering a simple phrase.
Bir sürü bir insan olmasını bekliyordum aslında burada. Ve hemen şurada yılbaşı ağacımız, Christmas ağacımız.
Merry Christmas to you.
Evet, şu anda Lansdowne meydanındayız. Gördüğünüz gibi aydınlatmalar süper, mükemmel. Hemen şu karşınızda gördüğünüz buranın en büyük sineması, Cineplex sinemaları. Buraya bayağı bir gelmişliğim vardır arkadaşlarımla. Cuma akşamları, cumartesi akşamları film izlemeye geliyorduk. Karantinanın olmadığı zamanlar. Gördüğünüz gibi insanlar fotoğraf çektiriyor. Hep yazılar ters geldi. Şimdi şuradan dönüşte bir daha bir sizlere bir şey yaparım. Şöyle görmüş olun. Ha bakın. Tam şurada da buz pisti var. İnsanlar buz patenlerini getirmişler. Sizlere de Kanada'ya çok kısa sürede alışmak hakkında çektiğim videomda söylediğim gibi Kanadalılar böyle soğuk havalarda evde oturmak yerine dışarıda gezmeyi, bir şeyler yapmayı çok seviyorlar. Ve hemen şurada bir buz pisti var. Onları da göstereyim sizlere. Vay be. Herkes kayıyor gerçekten.
Görmüş olduğunuz gibi küçük dostumuz da kaymayı öğreniyor. Düşüyor. Çok güzel vallahi ortam burada. Bir ara galiba benim de bir tane buz pateni alma zamanım gelmiş. Kaymasını biliyorum ama hiç bugüne kadar Ottawa'da buz pateni yapma şansım olmadı. Cidden izlemesi çok keyifli. Kayabilenler, kayamayanlar, uçanlar, düşenler. <laughs> Sizler için şöyle çekim yapmaya devam edeyim. Etraflarına dönerek. Ve görmüş olduğunuz gibi Kanadalılar da çantalarını, ayakkabılarını rahatça güven içinde bırakabiliyorlar. Umarım sizler için de çok güzel görüntüler çıkmıştır. Şimdi gelin sizleri yine yılbaşı süslemelerini oraya götüreyim. Ve tam şu gördüğünüz bina ise burası eskiden galiba hangar olarak kullanılan bir yermiş. Tren hangarı. Günümüzde ise burada çeşitli şeyler olabiliyor içeride. Mesela yanlış hatırlamıyorsam yıllar önce 2017 senesinde galiba burada Türk Büyükelçiliği bir etkinlik vermişti. Burada çeşitli etkinlikler olabiliyor. Fuar alanı olabiliyor içerisi. Market olarak, pazar olarak kullanılabiliyor. Yani çok amaçlı kullanılan bir bina. İsmini de şimdi ekrana koyarım. İsmini de tam unuttum. İsminin ne olduğunu. Burası da yine görmüş olduğunuz gibi Lansdowne ya da TD Place. Ve şimdi sizlere aslında çok ilginç bir şey daha göstereceğim. Liseli dostlarım kıskanabilir. Tam burada gördüğünüz böyle curcunalı sinema olan bir yerin içinde hemen şurada bir tane lise var. High school diyor. Sizin için yaklaşacağım oraya da. 7. sınıftan 12. sınıfa kadar öğrencilerin gelebildiği bir okul var. Yani açıkçası burada okumak çok güzel olabilirdi yani. Okul çıkışı, cuma akşamları ya da hangi gün isterseniz çıkışta sinema var hemen yan tarafta. Böyle güzel curcunalı bir mekan. Görmüş olduğunuz gibi lisede burası. Herkes pozunu veriyor. Fransızca yazmışlar Christmas'ı. Fotoğraf çektirenler. Herkes bir fotoğraf çektirme derdinde. Şurada da hashtag Christmas yazıyor. Şimdi düz tarafına gideceğim sizler için.
Evet, şimdi yine durakta bekliyorum. Görünüşe göre telefonum donmuş. Şarjı da bitmek üzere. O zaman eve geçince sizlerleyim. Haydi evde görüşmek üzere. Evet dostlar, az önce eve geldim. Umarım bugünkü çektiğim vlogu beğenmişsinizdir. Hava benim için gayet soğuktu. O yüzden elimden geldiğince sizlere görüntü almaya çalıştım. Eğer bu videomu beğendiyseniz videomu beğenip eğer hala kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda yine görüşmek üzere o zaman. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.